Selamlar tayfa. Bugün beş yüz elli C C olmasına rağmen adı gibi kendisi de upuzun olan devasa adlı cruiser'ımızla beraberiz. Q J Moto S R V beş yüz elli S T. Teknik verilerine geçmeden önce heybetli cruiser'ımızın önce biraz tasarımına bakalım.
Burada kocaman bir makinamız var. Kafadan başlayan ovalliğin heybetli hatlarla devam ettirildiği bir tasarımı var makinanın. Baksana şunun büyüklüğüne. Şunu görsen beş yüz elli C C makine der misin? Bu sınıfta çokça görmeye alıştığımız gibi yuvarlak led bir farımız var. Yanlara doğru ilerlediğimizde ön taraftaki geniş radyatör desteklemesi için burada kanatlar var. Arkaya doğru nispeten iyi uzayan bir egzozumuz var. Ve egzoz korumasının tasarımı da bence oldukça şık. Normalde bu sisli bar kısmımız yok. Arkadaş bunu sonradan takmış. Tasarımdaki heybeti katan en büyük detaylardan bir tanesi de bu metal deposu zaten. Normalde şurada logosu da olur ama sağa doğru bir macerası var. O yüzden logo gitmiş. Tasarımda bir logo eksiğimiz var.
Her zamanki gibi. Ön taraftan başlayacak olursak ön taraf lastik ebatlarımız yüz yirmi, yetmiş, on sekiz şeklinde. üç yüz milimetrelik devasa bir ön fren diskimiz var ve bunu destekleyecek şekilde de makinenin hem önünde hem arkasında standart olarak A B S mevcut.
Şöyle bir de makinamızın ani fren durumuna bakalım. Şu an yaklaşık olarak altmış kilometre hızla gidiyorum. Gazı kapattım. Yokuş aşağı olmasına rağmen gerginsin oğlum. Şehir içinde oldukça sert olan ön amortisörlerimiz görüldüğü üzere ani frende makinenin çok çok iyi kapanmasına müsaade ediyor. Ön A B S'yi devreye sokacak kadar şiddetli ezmedim. Daha kontrollü bir ezme şiddetim vardı. Ama frenleme esnasında ağırlık zaten öne kaydığı için arka A B S'yi ani frende daha iyi hissediyoruz. Arka frenin A B S'ye girme zamanlaması güzel. Yine teker iyice ezme işlemini yaptıktan sonra A B S'ye giriyor ve taraklamaya başlıyor. Çok sert bir taraklama değil. Böyle sıfır yedinin taraklamasını eğer biliyorsanız bazen ondaki arka A B S böyle ayağınızı bayağı zorlar ya. <laughs> İşte o sert taraklama şiddetinden bir tık daha az. Ki orası bir de yokuş aşağı olmasına rağmen gayet kabul edilebilir bir fren mesafesinde durabildi.
Yine maliyetlerden bir tık da olsa düşmek için ön tarafta teleskopik amortisörü kullanılmış.
Mahalle içi amortisör performansına geldiğimizde ben köstebek yuvası diyorum, abarttığımı düşünüyorsunuz. Bu testi yapabileceğimiz en harika yerlerden birindeyiz. Seke seke gidiyorum maşallah. Tak. <laughs> Omuzlarım sarsıldı az önce. Arka amortisör olsun, ön amortisörleri olsun bir hayli sert noktada kalıyor. Hiç yumuşak değil. Hele ki böyle mahalle arası yollarda bir hayli yavaş sürmeniz lazım. Kalçam, omzum, bileklerim herkes böyle ratata ratata vuruyor.
Ve arkadaşımız sınıfı gereği haliyle sokak motosikletlerinden farklı olarak daha geniş bir kaster açısına sahip. Bu da ne demek oluyor? Bu geniş kaster açısı düz yolda size daha stabil bir gidiş veriyorken
Şöyle bir de elleri bırakıp denge durumuna bakalım. Evet, böyle oturup pişpirik oyna. Geniş kaster açısı olsun. Bu uzun aks aralığı olsun. Ne sağa ne de sola herhangi bir çekmesi olmadan gayet dengeli bir sürüş vaat edeceğinden zaten emindik.
mahalle içi dönüşlerde gidonun sağa sola çevrilmesini zorlaştırıyor demek oluyor.
Geniş kaster açısı sürüş esnasında zevklidir. Ama mahalle arası sürüşlerde gidon çevrildiği yönde kalma eğilimi gösterir. Mesela bunu sola çevirdiniz ya, sağa kaldırması daha güçtür.
O yüzden geniş kaster açılı makinalarda mahalle içi dönüşlerde gidonu tam kırmamaya daha dikkat etmeniz gerekir. Ama bu arkadaşımızın kaster açısı o kadar fazla değil. O yüzden böyle mahalle içi dönüşlerde çok sorun çıkartmıyor.
Kaster açısı o kadar fazla değil dedik ama alet uzun abi. Mahalle arası eğer U dönüşü atacaksanız ufaktan bir tavafa niyetlenmeniz gerekiyor. Belki bir tır çevirmiyoruz ama minnak bir motosiklette çevirmediğinizi o an iliklerinize kadar hissediyorsunuz.
Bak mesela şimdi burası daracık bir yol değil değil mi? İki araba çok rahat gidiş geliş aynı anda kullanabilir bu yolu. En sağından başlayacağım. Sonra U dönüşü yapmaya niyetleneceğim. Nasıl tır çeviriyoruz onu gör. Geldim, en sağdayım. Gidon kilit. Kırdım gidonu abi. Dön çıtır çıtır. Bak gidon kırık şu an. Gidon kilit dönüyorum. Yolun bitim yerine geldim ve bak yandırıyorum. Bu yolda U dönüşü atamıyor mesela. Buraya kadar geldikten sonra böyle geri geri çekeceksin. <laughs> Ayağımız bayağı yere değdiği için çok rahat geri çekebiliyoruz. Öyle toplayacaksın, diyeceksin ki he bak ben az önce o geniş yoldan U dönüşü attım. Gidon tur mesafesi olarak bayağı nazlı bir çocuk. Öyle tek seferde olmaz. Bir niyetleneceksin, sonra bir daha geri gelip öyle başaracaksın diyenlerden.
Arka taraf lastik ebatlarımız yüz altmış, altmış, on yedi şeklinde. Bu sınıfların genelinde daha çok görmeye alıştığımız gibi halojen yay amortisör değil de monoşok bir arka amortisöre sahip.
Makinamızın bozuk çevre yolundaki amortisör performansına gelecek olursak. <laughs> Az önce seleden ayrıldım kardeşim. <laughs> Mahalle içine göre ön amortisör o kadar sertleşmiş durumda değil. Bileklerimi hiç zorlamıyor ama arka amortisör çok daha sertleşiyor. Az önce seleden kesildim. Bu arkadaşı yüz kilometrenin üstünde hızlarda sürecekseniz sürdüğünüz asfalta çok dikkat etmeniz lazım. Öbür türlü seleyle defalarca kez vedalaşacaksınız. Amortisörleri evet çok sert fakat koltuk epey bir konforlu olduğu için kalçama en ufak bir rahatsızlık yansımıyor.
Standardından bir tık büyük olacak şekilde de iki yüz elli milimetrelik bir arka fren diskine sahip. Malum yere çöktüğümüze göre biraz da potansiyelinden bahsedelim. Bu arkadaş sıralı çift silindir ve altı ileri vites. Şöyle biraz vites geçişlerine yerinde bakacak olursak
Böyle şıkır şıkır en ufak zorlama durumu yok. Altındaki şanzıman mükemmel çalışıyor. Ki makinamız da on beş binde, öyle sıfır bir motor da değil. Şanzımanda en ufak bir yıpranma durumumuz yok. Sadece yine bu makinenin özelinde olabilecek şekilde şöyle bir detay var. Vites yükseltiyorken hafif yükseltmelerde hissetmediği oluyor. Ayak ucunuzu tam çekmeniz lazım. Arkadaş vites yükseltirken biraz daha sert seven çocuklardan.
vites pedalı da ayarlanabiliyor. Benim alıştığımdan çok daha ileride kalıyor.
Vites yükselteceğim zaman baya baya topuğumla basıyorum sürücü basamağına. Şöyle hiç ayağımın ortası falan bile yemiyor. Vites pedalının o kadar ileride ve yukarıda durması bir tık problem. Şuradan ufak bir anahtar yardımıyla bu somunu gevşetip ayağınızı buna göre ayarlayabilirsiniz.
Bu işin biraz daha güç tarafına geldiğimizde tam olarak kırk yedi nokta altı beygire sahip.
Şöyle makinamızın biraz ara hızlanmasına bakalım. Bize neler vaat edebiliyormuş. Üçüncü viteste gidiyorum. altı bin devirdeyim. Ver coşkuyu. Yeba! Bak görüyor musun? Bir anda yüz kırka oturdu zaten. Eğlenceli. Şöyle hafiften bir sollamaya çıkayım dediğiniz zaman gazı veriyorsunuz ve ara hızlanması sizi ziyadesiyle tatmin ediyor.
Çekiş kısmına gelecek olursak da elli bir Newton metrelik bir torka sahip.
Şimdi çekişi en iyi tartacağımız yer olan yokuş yukarı bir ivmelenmene bakalım kardeşim. Ver bize coşkuyu. Az önce <laughs> bayağı geri attı beni.
İyi hızlanıyor makine. Şu an biz de iyi bir yokuş çıkıyoruz. Ve de yüz elli ile geçtik köprüyü. Güzel, torku gayet iyi yansıtıyor.
Yine bir virgül koyup blok karakteristiğinden biraz bahsetmek istiyorum. Torku güzel yansıtıyor. Bu cepte. Sert gaz açmalarda arkaya doğru iyi yaslıyor. Ona rağmen yüksek devirlerde blokta şiddetli bir kasılma durumu yok. Hani hissedersiniz ya, abi artık çok yüksek devirlerdeyiz, bir vites daha atmalıyız. Ha işte bu çocuk onu yaşatmıyor. Devir artmaya devam etse bile blok o alıştığımız gibi ciddi şekilde kendini kasmıyor. Burada daha yumuşak bir blok haritalandırması var.
Makine on iki bin devir. Şu an yaklaşık on bin devirde gidiyorum. Hemen hemen kesici devirleri yapıyor bu da bu makinenin. Ki yüz elli ile gidiyoruz. Öyle bunu düşük hızlarda da denemiyorum. Ama ona rağmen blokta ciddi bir kasılma durumu söz konusu değil.
yüz elli sekiz santimlik aks aralığımız var. Güzel gidon ergonomisi sayesinde virajlarda öyle sizi çok da boynu bükük bırakmıyor. Ama bir yerde teknik gerçekler de var. Haliyle bu aks aralığı iyi bir viraj için oldukça uzun bir değerin içinde kalıyor. Bu sebeple sınıfına göre temkinli davranırsanız size iyi viraj kabiliyeti sağlayabilir.
Sakin bir viraj deneyeceğiz. Genişten başlıyorum. Bakışımı konumlandırdım. Sakin sakin çıtır çıtır dönüyorum. Burada zemin de nemliymiş. Yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Çok ciddi bir viraj performansı elbette söz konusu değil. Ama yaklaşık olarak seksen kilometre hızlarda hala buradan çıkış yapabiliyor olması Cruiser sınıfı için bence çok iyi bir viraj performansı.
Öndeki yuvarlak farından arkadaki stopuna kadar makinamız tamamıyla L E D aydınlatma.
Makinamızın far performansına geldiğimiz zaman buraların sokak aydınlatması zaten epey bir yetersiz. Şu an kısalar açık. Yolun tamamını kaldırımları dahi aydınlatabiliyor. Uzunu açtığımız zaman yeva, bak karşıdaki ağaç dahi aydınlık.
Özellikle Çin piyasasında bazı canımızı sıkan detaylar var. Bu arkadaşımızda da onlara bir bakalım. Acaba heybetli makinamızın boya, pas ve kaynak ne durumdaymış? Beraber izlemiş olalım.
Boyadan başlayacak olursak parlak yerler olsun, mat grenajlar olsun veya şase aksamı olsun. Boyalarında herhangi bir problem yok. Çok mükemmel bir boya kalitesi değil elbette ama kesinlikle çok çaresizim diyen bir boya da değil. Pas durumuna gelip baktığımız zaman mesnetten başlayayım. Genelde buralar vukuatlı olur. Şuradaki vida paslanmış. Belki değiştirilmiş bir vidadır. Buradaki vida da paslanmış. Güzel. Şöyle arkalara doğru ilerlediğimizde gövde kısımlarında şasiye doğru geleyim. Şimdiye kadar pastayı gördüğümüz yerler vida ama bizim için önemli olan yer şasi. Hmm, bak şu amortisörün bağlantı yerinde paslanma var. Şasi değilsin ama sen de önemlisin kanka. Diğer tarafa bakalım. Çöktüm. Bıbıp bırıp bırıp bıbıp. <laughs> Zincir feleğin çemberinden geçiyor. Tükenmiş durumda ya. Zincirdeki pasa takılmıyorum. O zincir bakımıyla alakalı. Haricinde makinede ön taraflar olsun, şasi ve bağlantı noktaları olsun. Herhangi bir pas durumu söz konusu değil.
Sadece bazı vidalarda paslanma var. İşte şu arkadaş gibi. Şasimiz hala pırıl pırıl olduğu için pas durumu da bizden tam puan alıyor. Kaynak kalitesine gelecek olursak çok kötüden uzakta. Şuralar biraz kötü ama şu kısımlar olsun. Gövde şasinin yan taraflarındaki kaynaklar olsun. Gayet iyi durumda. Güzel kaynak kalitesi var. Ortalara doğru ilerlediğimizde çapaklanma ya da bir kopukluk yok. Mükemmel bir kaynak kalitesi değil ama kötüden çok uzakta. Bence yine iyi bir kaynak kalitesi var. Boya, pas ve kaynak durumun düşündüğümden çok çok daha iyi çıktı.
yetmiş üç buçuk santimlik bir sele yüksekliğimiz var. Selenin konforuna geldiğimiz zaman bayağı yumuşak buralar ya maşallah. Sertlikten oldukça uzakta, gayet konforlu bir selesi var. Keza uzun yolda bizi en çok bükecek yer olan şu yan tarafların et kalınlığına geldiğimizde kameradan da gayet rahat anlaşılabildiğini düşünüyorum. Bayağı kalın ve dolu dolu.
Gayet rahat bir selemiz var. Oturuş olarak Lordlar kamarasındaymışız gibi bize dik bir oturuş pozisyonu sağlıyor. Kalçamı arkaya doğru çekeceğim gibi bir boşluk aslında var ama sele yapısı çok kavisli olduğu için oturuş pozisyonunuzu değiştirmenizi çok müsaade etmiyor. Bu eğimden dolayı oturduğunuz yerde kalıyorsunuz. Ama hem iyi bir küvet alanı hem de yanlara doğru sele epey geniş olduğu için kalçanızı konumlandırma konusunda herhangi bir problem yaşamıyorsunuz.
Videonun birçok kısmında bahsettiğim gibi epey uzun bir makinamız var. Böyle uzun makinalarda ben boylardaki arkadaşlar için bazı şeyler problem olabiliyor. Gidona erişme durumu gibi. Ama bu arkadaşımız da demişler ki tamam biz büyük bir makine yaptık ama yine bazı cruiser'lara benzeyecek şekilde gidonu önde değil de biraz daha arkaya doğru taşıyalım. Bu sayede her ne kadar ciddi bir aks aralığımız olsa da gidon bize daha yakın olduğu için daha ergonomik bir durumda kalıyor.
Motorumuz uzun. Bunda okeyiz. Ama sürücü basamakları olsun, gidon olsun öyle çok uzakta kalmıyor. Benim boyum bir altmış beş, ona rağmen ne gidona ne de sürücü basamaklarına uzanmaya çalışmıyorum. Bak şu anda mesela dizlerim kırık duruyor. Şu şekilde uzakta değiller. Keza gidon da aynı şekilde böyle kollarım dümdüz değil. Yine olması gerektiği gibi dirseklerimi kırarak rahat bir şekilde tutabiliyorum.
Benim boyum bir altmış beş ve şu an yaklaşık olarak seksen iki kiloyum. Seleyi tam ortaladığım zaman hemen hemen tamamı yere basıyor diyebilirim. Böyle topuklarım çok hafiften yukarıda kalıyor. Bu sınıf zaten ben boylardaki arkadaşlar için bayağı sele yüksekliği konusunda yüzümüzü güldürebilecek bir sınıf. Hatta ben boylarda tabirini şöyle biraz altına inip bir elli beş ve üstü arkadaşlar için de yine bunu rahat bir şekilde sürebileceklerini düşünüyorum.
Normalde bu büyüklük makinelerde böyle ki benim motorum da değil, alışkın olmadığım için ışıklarda o kadar aralardan geçmem. Böyle efendi gibi arkada beklerim, sağlık olsun risk almayalım diye. Bu kadar büyük olmasına rağmen bu kadar kolay kullanabiliyor olmam o kadar hoş ki. Spider da mesela uzundu. Muhtemelen aynı ebatlardadırlar. Belki o aks aralığı farkından bir miktar daha uzun olabilir. Ama onu bu kadar rahat kullanamıyordum. Bununla cidden öyle aralardan sanki işte elimin altında yine bir racing varmış gibi ya da böyle gergin bir naked varmış gibi hiç korkmadan çekinmeden öyle aralardan da sürebiliyorum. Hem makine kıvrak, gidon hafif, iyi sağ sol yapıyor. Hem de motosiklette öyle gidon geride, sürücü basamakları da geride olduğu için sizin kolunuzun, bacağınızın konumunu rahat bir şekilde değiştirebiliyor olmanız da sizin motosiklet üstündeki manevra kabiliyetinizi arttırıyor. Sanırım şimdiye kadar boyutları olarak bu kadar büyük sürdüğüm makinalardaki En kıvrak çocuk sendin. Aynen. Sürüşü bayağı kolay. Böyle yüz yirmi beş olsun, iki yüz elli cc olsun. Orada iyi bir tecrübe biriktirdikten sonra eğer buna geçerseniz zorluk yaşatacak bir makine değil.
Oturacak adamın heybetini düşünmüşler. Eğer devasa ihtiyaçlarınız varsa onu karşılayacak şekilde de selemiz arkaya doğru bayağı bir genişliyor. Artçı selesine geldiğimiz zaman burada sürücü selesine göre çok daha minnak bir selemiz var. Şöyle konforuna baktığımızda sürücü selesine göre çok daha sert ama biraz daha derli toplu olacak şekilde sert. Kesinlikle tahta efekti olan selelerden değil ama minnak, şöyle iki avucumu yan yana koyduğum zaman artçı selesi bitmiş oluyor. Bu minnak ebatları düşündüğümüzde de alacağınız artçıyı düşüneceğiniz makinelerden bir tanesi. Ona göre artçı seçimi yapacaksınız. Artçı selesinin altını açıp baktığımız zaman, ki bunda artçı selesi değil sürücü selesinin altını açıp bakmamız gerekiyor. Buranın altı boş. Bu tarz motorlarda zaten kolay kolay bir sele altı olmaz da en azından sürücü selesinin altını düşünüp bir alan bırakmışlar.
Şöyle bir sele altını açıp bakalım. Taktım, çevirdim. Sadece sel altı değil de olan alana şöyle iki kanca bir kayış takarsak avadanlık oturtabiliriz demişler. Düzgün bir sel altının olmaması eksi detay ama bu sınıfta avadanlık koyacak bir şeyin dahi olması bile gayet öveceğim bir durum olduğu için şurada en azından avadanlığı düşünmüş olmaları çok çok hoşuma gitti.
Ne artçının ne de sürücünün bacağını yakmayacak şekilde altta gayet güzel konumlandırılmış ve koruması da bayağı şık duran bir adet egzozumuz var. Biraz daha tasarımdan ziyade bu arkadaş bize neler vaat ediyormuş. Önce bir rölantisini dinleyelim. Ondan sonra da komşulardan mızraklanmayacak şekilde de iki üç tane vav vav. Başlayalım. Isınsın. Rölantisi çok şiddetli değil ama o tok sesten anlıyorsun, çok minnak bir çocuk çalışması da değil bu. Sakin bir şekilde veriyorum coşkuyu. Biraz daha arttıracak olursam. Şöyle sanki çihu efekti veriyormuş gibi sonunda bir kapanışı var. İyi ara gazlarda muhtemelen mikrofonda yansımıştır zaten. Titreşim sesi de bize eşlik etmiş oluyor.
Şimdi egzozdan sıcaklığı pek hissettirmiyor ama blok sağ bacağınıza bayağı yakın konumda ya. Hatta şöyle yasladığım zaman çizmem bloğu yapışıyor. Siz zaten motosikleti şortla sürecek kişiler değilsiniz, ben biliyorum ama aramızda belki bazı ölümsüz arkadaşlar vardır. Böyle şortla binecek olurlar. Onlar için ufak bir uyarıda bulunayım. Sağ sürücü basamağına ayağınızı konumlandırdığınız zaman kalfın sol tarafı ve bileğin üst tarafının bacakları tam kapatma durumunda bloğa değmeme ihtimali yok. Sürekli bacaklar açık süremezsiniz. Bu hem sürüş kontrolü açısından hem de sizin manevra kabiliyetiniz açısından çok verimli olmayacaktır. O yüzden bu makineyi alıp bahsettiğim gibi siz yapmazsınız zaten de şortla binmeyi düşünen arkadaşınız varsa uyarın. Egzoz değil fakat blok kalfın alt tarafını komple yakacaktır.
Ve boydan mütevellit rahat sürülebileceğini söylemişken biraz da bu heybetli görüntünün maliyetine bakalım. Arkadaşımız yalnızca iki yüz on iki kilo. Bu C C ve bu görünüşte iki yüz on iki kilo çok abartılabilecek bir rakam değil. Ama bu ağırlığı size o kadar da hissettirmiyor. Hem alçak selesi olsun hem de bloğun şaside böyle bayağı aşağılarda konumlanışı olsun. Ağırlık dengesi konusunda bayağı işinizi görüyor. iki yüz kilonun üstündeki ağırlığına rağmen üstünde korkmadan, ürkmeden rahat bir şekilde durabiliyorum.
Manevra kabiliyetine bakalım. Şöyle bir slalom yap.
Çıtırdan da lastiklerin ısınsın. Ben de biraz sana alışayım. Birbirimizi tanımış olalım. Çok güzel oynuyor. Normalde bu kadar uzun motosikletlerde şöyle oynamanız bu kadar hızlı olmayacaktır. Baksana makine inanılmaz kıvrak ve bayağı kıvrak ve bu kıvraklık yaklaşık olarak yüz kilometre hızlarda oluyor. Manevra kabiliyeti sürmeden önceki düşüncemin çok çok üstünde bir seviyede.
Tarzı gereği böyle makinalara baret aynalar epey bir yakışıyor. Ama bu arkadaşımız da gidon da öne doğru uzatıldığı için orası bana biraz daha dökümlü geliyor. Bu dökümde şu stok aynaları da o kadar göze batmıyor.
Sağ aynası ufak bir anıdan dolayı tam işini yapamıyor. Sağlam olan sol aynamızı kendime göre ayarladığım zaman muazzam bir arkayı gösterme performansı var. Arkamın yaklaşık olarak yüzde doksan sekizini doksan dokuzunu görüyorum diyebilirim. Şöyle çok ufacık ucundan omzumu görüyorum. Şöyle biraz hızlanacağım. Aynaların titreme durumunu görelim. Makinenin kendi yüksek devirlerindeyim. Evet, aynada bir titreme durumu söz konusu ama hala arkanızdan gelen aracın ne olduğunu çözebiliyorsunuz. Çok şiddetli bir titremesi yok. Aynaların arkayı gösterme performansı olsun, kendi yüksek devirlerindeki titreme durumu olsun, gayet güzel iş yapabilecek biçimde kalıyor.
Burada çok güzel tıngırdayan kocaman bir depomuz var. Ama bu kocaman depoya rağmen arkadaşımızın on altı litrelik bir yakıt tankı var. Bir yerde beş yüz elli C C makina, on altı litrenin de canı sağ olsun. Ki zaten teknik verisinde de yüz kilometrede ortalama dört nokta üç litre yaktığı iddia ediliyor. Sadece şu büyük depo ebatında ben daha fazla beklerdim.
Nasıl depo? Kocaman duruyor. Aslan ya. Maşallah.
Şöyle biraz da ekran ve kumanda kollarına gelecek olursak, sağ kumanda kolunda üst tarafta switch'imiz, bir altında sola ve sağa çekmeli şekilde dörtlü flaşörümüz var. Bir altında da marş tuşu. Kumanda kolu olarak bayağı bir gariban duruyor. İnce, boyası gitmiş. Umarım gitmiştir. Çünkü bayağı soluk. Ve böyle sola sağa çekmeler. Hele şu marş tuşunun minnak ve çaresizliği. Enteresan. Sol kumanda koluna geldiğimizde burada alıştığımız gibi uzun, kısa, sol ve sağ sinyalimiz. Bir aşağıda kornamız. Gayet şiddetli. Her türlü işimizi görür. Sağ tarafta da ekran tuşlarını ekrana koymamışlar. Buraya eklemişler. Saati ve tripleri görebileceğimiz iki adet tuşumuz var. Sol ve sağ manette ayarlanabilir durumda. Kütüğün ön tarafında ise yine sol şerit kullanma adabından münezzeh olan arkadaşları uyarabilmemiz için bolca işimizi görecek bir adet selektörümüz var.
Şöyle bir de selektör performansımıza bakalım. Önünüzdeki sürücünün görme yetisi olduğu sürece şu selektörü fark edememesi mümkün değil.
İkaz lambalarına geldiğimiz zaman sol tarafta iki tane ikaz lambamız var. Sol sinyal ve boş ışığımız. Sağ tarafa geçtiğimizde sağ sinyal, yedek depo göstergesi, uzun ikaz, A B S ışığı. Eğer motoru çalıştırıp yürüttüğünüzde hala sönmüyorsa ciddi problemleriniz var demektir. Ve daha ciddi problem olacak arkadaşlar yağ göstergemiz. Ve umarım elektronik aksamdan problemdir de blokla alakalı bir şey değildir diye dua edeceğiniz sarı sarı yandığı zaman eve ateş düşürecek bir adet de motor ikaz lambamız var. Ekrana geldiğimiz zaman dijital bir devir saatimiz, çok okunaklı bir şekilde hız göstergemiz var. Bir altında motosiklet saati, sol tarafında çizgi ölçek şeklinde benzin göstergesi, onun sol tarafında da yine çizgi ölçek şeklinde hararet göstergemiz var. Sol taraftaki minnak ekranımızda ise burada bir adet vites göstergesi. Şu an boşta olduğu için bir şey göstermiyor. Altında toplam kilometremiz var. Enter'a basılı tutarak saati ayarlayabiliyoruz. Bir aşağıdaki tuşa basılı tuttuğumuzda mil Değerleri görebiliyorsunuz. Basılı tutmayıp aşağıdaki tuşa tek tek basarsanız da trip A, trip B ve toplam kilometreyi görebiliyorsunuz. Öyle çok donanımlı bir ekranı yok. Gönül isterdi ki bir ortalama yakıt tüketimi olsun, anlık yakıt tüketimi olsun. Maalesef ekranımız bunlardan münezzeh. Ön tarafın bu saf cruiser dokusunu bozmamak için olacak ki arkadaşımızda bir adet de U S B port yeri var. O biraz enteresan bir yerde ama. Çok yoksullukta kalırsanız burada bir U S B şarj yeriniz var mı? Var. Oldukça sade ekranımız ve nispeten bayağı eski duran kumanda kolları bu kadar. Her zaman söylediğim gibi bir makineyi araştırmak, teknik verilerini öğrenmek bir yere kadar. Eğer imkan varsa makinenin sürücüsünü dinlemeyi severim. Şimdi hazır makinamızın sürücüsü de bizlerle beraberken öncesinde çıtır bir hazırlık yapacağım. İkimizin de kadrana sığması biraz zor olacağı için. Kardeş hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Seri bir şekilde başlayacak olursak. Makinamız ne zamandır sende ve kaç bin kilometreden bir sürüyorsun?
iki bin yirmi üç Mayıs'ta sıfır bayiden aldım. on beş bin kilometre oldu, on altı bine doğru gidiyor.
Maşallah.
Aldığımdan beri aktif olarak kullanıyorum.
En beğendiğin, en içine sinen yanlar neler?
Mükemmel bir torku var.
Veriyor hissiyatı değil mi?
Gazı verdiğin anda seni arkaya atıyor. Zaten sisi barı takmamın en büyük nedeni.
Güzel.
Üniversite içinde bir arkadaşımı düşürmüştüm. Geriye yuvarlandı kendisi. O zaman takmaya karar verdim.
Şöyle gel ara hızlanmana bakalım. Üçüncü vites altı bin devir. Sakin sakin gidiyorum. Verdiğim coşkuyu görüyor musun? Devir direkt fulleniyor zaten. Görüş açısını ayarladım. Şimdi <laughs> frenliyorum. Çünkü bu çevre yolu bu kadar hıza müsait değil. Ama ona rağmen sen böyle biraz fışıracak, böyle zeki, çevik, atılgan kullanacağım diyorsan da o ivmelenmeyi sana veriyor muymuş? Veriyormuş abisi. Güzel ya, çok dengeli makine maşallah.
Bayide ilk gördüğümde direkt dedim ki bu makine tam benlik. Ya dedim şu yandaki küçüklere bakıyorum bunlar ne? Şuna bakıyorum ne abi, bu mükemmel bir şey ya. Yaklaşık beş altı bin kilometre uzun yol yaptım. Birkaç defa Samsun'a gidip geldim. İstanbul'a gittim geldim. Ankara'ya gittim geldim. Zaten Bartın'ı saymıyorum artık. Yoran kısımlar şunlar. Makine artık yüz elliye çıktıktan sonra o rüzgar artık ay omuzlarım ağrıyor. Ay belim ağrımaya başladı galiba. Fıtık mı çıkacak moduna sokuyor.
Ki sen de çok rahat paraşüt görevi görebilecek ebatlara sahipsin.
Rüzgar yüzünden ben yağmurluk giyemiyorum. Sağa sola atıyor beni. <laughs>
Aydınlatmaları nasıl? İşini görebiliyor mu senin?
Kısa farları pek hoşuma gitmiyor da uzunları yaktığım zaman karşıdaki adam astigmatı varsa eğer kötü bir yola düşmüş oluyoruz. Yani yediğimiz beddualar haddi hesabı yoktur.
Makinenin titreşim durumu nasıl?
yüz yirmi ile giderken altıncı viteste altı bin devirde titreşim başlıyor. Yükseldikçe sekiz bin devirde artıyor. Ondan sekiz bin devirden on bin devire gelene kadar azalıyor.
on altı bine giden bir arkadaş var altımızda. Muhakkak servis anıların olmuştur. Servisteki muhataplığın nasıldı? Veya hiç yedek parça ihtiyacın oldu mu?
Servis normal bir R K S servisi nasılsa aynı o şekilde. Üzüyor bizi. Parça konusunda bu makinenin yedi yüzlüğü var. beş yüz ellisi şu an Türkiye'ye aktif olarak getirilmiyor.
Evet.
yedi yüzünün yedek parçaları gelmeye devam ettiği için sadece ön farla gidon farklı, ekran farklı, onun dışındaki her yeri aynı. Ayaklıklar, deposu, çamurlukları her şeyi aynı. Yedek parça konusunda bir sıkıntı yok. Sadece kendi iç aksamında ben yaklaşık bir buçuk aydır hava filtresi arıyorum.
Efkarlı.
C B R bin R R Fireblade filtresi var üstünde. Kendi yağ filtresini de bulamadım. Uydurduk. <laughs> Garip bir anısı var bende. Garantisi devam ediyor ancak yağ eksik atmışlar serviste.
Güzel.
Sanayiye gittim usul usul.
Abi dedim, şuna dedim bir bakıver. Gözünü seveyim.
Eli anahtar tutan hiç mi adam yok dedin değil mi?
Aynen o şekilde gittim. Dedi ki yağ filtresi de değişmesi lazım. Bunun orijinal yağ filtresi Türkiye'de yok. Servistekiler de Benelli'nin bir tane yağ filtresini uyduruyorlar buna. Ben beğenmiyorum. Baktı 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 bulamadı. En son getirdi kendi motorunun yağ filtresini taktı oldu.
Adam kaliteli yedek parça seviyor. Ne yapacaksın?
Daha çok zaruriyet diyelim biz ona.
Yoksuzluk çok zor.
Hava filtresinde serviste yok.
Güzel.
Fabrikada yok. Fabrikadan getirttiremiyoruz. Çin'den getirttiremiyoruz.
Güzel.
Birkaç abimiz, motora sahip abimiz internet sitelerinden aldı yurt dışından. Birkaç tanesi geçti, bir tanesi gümrükte kaldı birkaç tanesi. Şimdi o sitede artık getirmiyor. Elimde kalmadı diyor.
Adam şu an macera anlatıyor bu arada. Tamam. <laughs>
Elimizdekiyle devam edeceğiz. Yok, piyasada yok. Yapacak bir şey yok yani.
Günün sonunda bir hava filtresi uyduramadın mı? Ondan bahsedeyim çünkü.
Ben Ben denemedim. Daha açtırtmadım. Sadece temizlettim. Bu makineye sahip abilerimiz bulamadı. Ankara'da, İstanbul'da yaşayan abilerimiz var. Onlar bulamadı. Ben Karabük'te hiç bulamam <laughs> açıkçası.
Gayet heybetli. Gidişi gazlaması güzel. Torkunu da bayağı seviyorsun. Ama böyle işte ufak yedek parça pürüzleri de var mı? Tecrübeyle sabit varmış.
Var maalesef.
Yani bunlardan bahsettiğin çok iyi oldu. Çünkü almayı düşünen arkadaş için bunlar çok önemli detaylar.
Ya bu sorunların bize çözüleceği söylendi geçen sene. Hala beklemekteyiz. Bakalım ne kadar gider, kaç kilometre daha bu hava filtresi dayanır.
Temizliğe temizliğe diyorsun.
Temizleye temizleye idare edeceğiz yani.
Gönül değiştirmek ister ama.
Bakalım ne kadar idare edecek.
Şurası şöyle olsa daha iyi olurdu ya da burası o kadar da içime sinmiyor, çok beğenmiyorum dediğin nereler var?
Sinyaller çok göz alıyor. Yani bir yere dönmek için bile bir sinyal verdiğimde arka taraftan selektör bombaları yediğim çok oldu şu ana kadar.
Güzel.
Sinyalleri yaktığımız zaman böyle duruyor. Şu an hava karanlık değil, hemen hemen akşam üstüne doğru. Ona rağmen bayağı şiddetli bir ışığımız var.
Ki bende de astigmat var. Benim motora sahip aynı arkadaş yanından geçerken ben de ona sövdüğüm çok oldu. Yalan yok.
Sövdüğüm derken böyle işte aptal, salak falan.
Evet. Hiçbir şekilde bir aksesuar yok. Ön cam uyduramadık. Sisi barı kendimiz ustadan özel yaptırttık.
El emeği göz nuru diyorsun.
Aynen. Koruma demiri yok. Yan çanta demiri uydurmasyon birkaç abimiz yaptı. Yüksek hızlarda sallanıyor.
Güzel.
Kişiselleştirme konusunda bazı eksiklikleri var. Yağmur yağdığı zaman sele altına bir yerden su giriyor.
Güzel.
Nereden girdiğini bilmiyorum.
En nihayetinde ben bunu hissediyorum diyorsun değil mi?
Evet. Yani daha başka ne diyebilirim? <laughs>
O çok kötü ya.
Allah'a şükür hiçbir sele altında şey yok. Hepsi ar- arka selenin altında da bir şey olmuyor.
Elektronik olarak bir arıza da yok da benim Toto'dan mütevellit bir
Evet, o biraz da artık zevke dayalı diyelim.
zevk alıyorsan sorun yok.
Yok, zev-, her türlü zevki var. Yaşattı bana. Hız desen hız yaptım, teker desen teker yaptım.
Teker?
Yaptım.
Yani istesem yaparımdan bahsediyor.
Parçaları pahalı. Allah kimsenin başına vermesin. Bir abimiz kaza yaptı. yüz yirmi ile giderken kendisi arkadan bir tane araba çarpıyor. Motor pert oluyor. Toplam tamir masrafını üç yüz bin liraya yakın bir masraf çıkartıyorlar ve motorun kendi ikinci el fiyatı zaten iki yüz yirmi iki yüz elli. Kendi fiyatından çok bir masraf çıkartıyor. Sağ aynam kırık. Ayna seti için bana üç bin beş yüz lira fiyat biçildi serviste. Parça konusunda biraz sıkıntı. Göstergemde ufak bir çizik var. Kendim yaptım yanlışlıkla. Gösterge yirmi beş bin lira. Daha hiç böyle bir durum yaşamak zorunda kalmadım. Allah göstermesin, herhangi bir sıkıntı olduğunda girecek masrafı ben bile tahmin edemiyorum.
Rabbim saklasın.
Amin cümlemize.
Burada ufak bir virgül koyup Minnak bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Özellikle ikinci el piyasası bayağı kırıldı. Çin klasmanında daha da kırıldı. Ki bu arkadaşlar artık fiyatlarına göre Japonlardan çok çok daha donanımlı makineler. Ama işte az önce Yunus'un da bahsettiği gibi Allah göstermesin bir kaza durumunda masraflar ikinci el fiyatının çok daha üstüne çıkabiliyor. Hep yineliyorum, böyle tarzı güzel olan gösterişli bir Çin kullanacaksınız. Abi kaza yapmamaya çalışacaksınız. İnsanın elinde olmuyor biliyorum ama ben yine de cümlemi kurmuş olayım. Yoksa tecrübeyle sabit, Allah göstermesin, maliyetinden çok parça maliyeti çıkıyor. Düşündüğümden çok daha dolu bir konuşma oldu. Özellikle tecrübe aktarımı olarak. Gerçekten on beş bin kilometre sürmüş birisi için bayağı dolu dolu yaşamışsın. Servis olsun, parça durumu olsun, motosikletin sürüş dinamikleri olsun. Bugün buraya gelip bize tecrübelerini aktardığın için çok çok teşekkür ederim Kardo.
Ne demek abi?
Bildiğiniz üzere benim mizacım racing ama diğer sınıflara karşı da haliyle gönlümüz boş değil. Tabi bunlardan kastım daha çok enduro olsun, cross olsun, naked olsun. Ama inceleye inceleye direkt safkan chopper değil de cruiser modelleri de haliyle ister istemez insanın hoşuna gitmeye başlıyor. O yüzden şimdi sizin video boyunca almanızı düşündüğüm, benimse en çok zevk alacağım kısım olan sürüş kısmına geçiyoruz.
Nasıl anahtarımız? Sustalı biçimde basıyorsun, çat açıldı. Taktım, çevirdim. Sakin kendi halinde bir açılışımız var. Bugün cruiser süreceğiz diye onu yakışacak şekilde giyinmeye çalıştım. O yüzden sürüş ekipman tarzımız bu sefer Racing'den bir tık daha farklı. Çıtırdan başlayalım. Marşa basıyorum. <laughs> Çift silindir ama çok tatlı sesi var. Sola sinyalimi verdim. Vitesi bire taktım. Sol ayna kontrol ve çıkıyorum. Oturuşu ve sürüşü çok keyifli. Böyle hiç kastırmıyor sizi. Bayağı rahat bir çocuk. Büyük bir makine olmasına rağmen kullanımı çok kolay. Burası nispeten düz bir yol. Makinamızın devir, vites ve hız durumuna bakacak olursak şu an altıncı viteste yaklaşık olarak beş bin beş bin yüz devirle yüz kilometre hızla gidebiliyormuş. Biliyorum çok viraj adamı değilsin ama şöyle şurada çıtırdan bir virajına bakacak olursak ben bayağı ürküyorum şu an bu açıda. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Güzel. Bununla bu hızlarda bu şekilde viraj alabilmek gerçekten ciddi bir mesele. Hiç böyle altında uzun bir cruiser var gibi hissetmiyorum. Sınıfına göre çok iyi viraj kabiliyeti var. Öncesinde bir sıfır yüz, akabinde de müsaitlik olursa top speed deneyeceğiz. Vitesi bire taktım, sola sinyalini verdim ve çıkıyoruz. yüz. Şuralarda biraz devir saklayalım. İlk sağ virajı geçip önümü gördükten sonra da top speed denemesi yapacağız. Önümü görene kadar devir saklıyorum. Bakışımı güzelce konumlandırdım. Sola sinyalimi verdim. Hadi güzel kardeşim, şu an altıncı vitestesin. Bir şeyler yapacaksan bu aralıkta yapmanı bekliyoruz. yüz seksenden sonra bir miktar daha iyi savuruyormuş. İyice kapandım. Bunu da siz kapanmazsınız da. Ben işte top speed denemek için kapanıyorum. Hadi.
Burada görmen lazım. Hadi yap bir şeyler. Az önce bir yüz doksan dört dedi. Senle keskin viraj almayı planlamıyorum. Yap bir şeyler. Maalesef. yüz doksan dördün üstüne çıkamadı. Bak seninle o virajı da aldık. Ama ona rağmen yüz doksan dördün üstüne çıkamadı. Ama makine kesiciye de girmedi. Bunun çok üstünde hızlara varabileceğini düşünmüyorum. Muhtemelen top speed'de yüz doksan altılara kadar çıkarsa çıkabilecek bir arkadaşımız.
Günün ilk saatlerinden beri yine bizim iyi hırpalandığımız bir video süreciydi. Çıtırdan sağlık sorunlarım da var. Sağ trapezimin altına adeta bıçaklar giriyor. Ama ona rağmen mesleğin gereği olarak bayağı eğlendiğimiz anları da oluyor. Tıpkı bu gergin makineyi kırbaçlamak gibi. Şimdiye kadar birçok sınıfta birçok farklı motosiklet kullandım. Ama chopper camiası olsun, hele bu cruiser arkadaşlar olsun, çok böyle içine dışına aşina olduğum bir sınıf değil. Bu arkadaşın teknik verileri ve diğer motosikletlerden olan tecrübelerim sayesinde dilimin döndüğü kadar size yorumlamaya çalıştım. Atladığım veya yeterince detaylandırmadığım yerler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bahsettiğim gibi üstüne çok iddialı olduğum bir sınıf değil. Sürçülisan ettiysek affola. Her ne kadar hırpalanıyor olsak da işin zaten zevkli kısımlarındayız biz. O yüzden her zamanki gibi burada olmak muhteşem bir histi. Bir sonraki videomuzda yeniden buluşuncaya dek görüşürüz tayfa. Şuraları bir süpür be kardeşim. Biz burada çekim yapıyoruz. Şuna bak. Bak bilye yuvası. Bir süpür şuraları Berat.
Abi efkarlıyım.
Oğlum bu aldığın maaş nereye gidiyor kardeşim?
Yol yemek.
Tamam işte. <laughs> İnşallah kalça bir şey yapmamışımdır ya.
Adam öldü Müge Hanım.